Bugün turnuvanın yarı finalinde iki takım karşı karşıya geldi. Gerçekten güzel bir maç oldu. Sizler de bu turnuvaya iştirak ederek bizleri de onurlandırdınız, gururlandırdınız. Final için ne dersiniz?
Baştan hepinize iyi akşamlar diliyorum. Gelecek olan bayramımızı canı gönülden hepinizin kutluyorum. Orhan ve Dursun Bey olarak, Büyükorhan olarak kutluyorum. Biz daha önceki röportajımda demiştim ben finalde inşallah final oynayacağız diye. Finale kaldık. Bugünkü maçı çok beğendim. Her iki takım açısından centilmence geçti. Futbol böyle oynanır zaten. Futbolun gereği budur. Her şey kazanmak değil. Biz burayı hep kazanacağız diye gelmedik. Güzel futbol oldu. Rakip takımı da tebrik ediyorum. Onlar da oyunu çirkinleştirmediler. Her iki takım da güzel bir maç oldu.
Kaptan, siz bu konuda ne dersiniz? Maçla ilgili olarak, finalle ilgili olarak.
Maç çok güzel geçti. Ya beklediğimizden güzel geçti. Sertlik yoktu. Benim hatalarımdan dolayı 2 gol yedik. Buraya gelmeyecekti maç yani penaltılara. Finale çıktığım için sevinçliyiz.
Tebrik ederim.